Bingöl'e giden yabancı gazeteciler bu yoksulluktan tabii ki terörist çıkar diyorlar.
Çaresi niye yazmıyorlar? Sen dünyanın çoğunu açlığa mahkum ederek sıcacık yuvanda mutlu olabileceğini mi zannediyorsun?
İkimiz de terörü besleyenleri biliyoruz. Üstelik bu şartlar dünden bugüne hemen değişecek gibi görünmüyor.
Dünya er ya da geç anlayacak ki Mezopotamya'da, Kafkasya'da, Balkanlar'da bizi Türkiye'yi yok sayarak kimse bir şey yapamaz. Bir denge oturtamaz.
Yeniden emperyal devlet mi olacağız?
Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh vecizesini bilinçli ya da bilinçsiz bugüne kadar hep yanlış yorumladılar. Gazi bu cümleyi kurarken bir yandan Balkan Paktı'nı, bir yandan Sadabat Paktı'nı kuruyordu. Bu paktlar bölgesel güç olduğumuzun deklarasyonudur. Ve demektir ki benim olduğum bölgede çatışma istemiyorum. Bunun adını ister ulus devlette, ister emperyal devlet. Türkiye'de nasıl bir sistem kurarsan kur, ne sömürgeci emperyal olabilir, ne de kabuğuna çekilmiş ulus devlet olabilir.
Bizim gibiler yer altına inerken sığ kafalılar maalesef göklere çıkarlar. Sizin kurduğunuz bu cümleleri idrak edecek resmi bir muhatabınız var mı Allah aşkına?
Bugün olmazsa yarın olur. Ne devlete küsülür, ne de devletin acele etmesi beklenir. Su daima mecranda akar.